Of. Yapabilirim ya. Ya evet annem de abim de kızar. Ama sonra geçer. Hoş geldin. Haber de vermedin geleceğini. Geç içeri, geç hadi gel. Geç geç geç. Ne yenge hoş geldin. Ne haber verecek kız? Kendi evine geliyor anne ya. Gel kızım içeri gel. Hı. Ben de sizi bir göreyim dedim. Hepiniz buradaymışsınız çok iyi oldu. Çok <laughs> Geç <laughs> hadi, hadi geç. Heh. Hoş geldin. <laughs> gel, gel geç otur. Ne dur sana çay koyayım. Gel. Vallahi bak, tam zamanında geldin, <laughs> büyük dedik dedikodu var. Ee, anne, hadi anlat da ne <laughs> duruyor? Bizim halıcılar vardı ya, hani bunların bir tane kızı vardı... ...Ayla, İzmit'e çalışmaya gitmişti hani. Ya anne bir şey... Onun babası gitmiş İzmit'e de kolundan tutmuş İstanbul'a kadar getirmiş. Aman! Hani anası hava atıyordu bize mahallede ya... <laughs> ...kızım mayışlı sigortalı işe girdi diye. Ee. İş değil o vallahi bak adam bulmuş adam kendine adam için gitmiş İzmit'e o kadar. Annesine babasına aylarca yalan söylemiş. Elin adam için anasına babasına yalan mı söylemiş? Of hem de ne yalanlar şöyle bak yok ben burada çok memnunum benim işim burada çok güzel gidiyor. Her şey çok yolunda beni burada çok tuttular falan diye yalan adet olmuş ya. Ay, öyle demeyin ya yengecim yani belki bak bir aklın sebebi vardır. He ne diyelim yengem? Vallahi bak kız gitmiş zengin adamı böyle atlamış. Buradaki herkesi de keriz koymuş. Bir tane odaya kırk tane tilkiyi koymuş da... ...tilkiler böyle dolanıyor dolanıyor kuyrukları birbirine değmiyor ya. Benimki aynı şey değil ki. Mecbur kaldığım için yaptım. Ayşe, yengem bak bir de ne diyormuş biliyor musun? Mecbur kaldım diyormuş. Beni siz bu hale soktunuz diyormuş. He biz de yedik. Vallahi var ya babası perperişan delirmiş, aklını yitirmiş. Hele annesi Ay tansiyonum, şekerim diye hastanelerde perperişanmış. Vallahi çok üzüldüm ya. Ya vah vah, vallahi ah, ben de çok üzüldüm. Ya. Yazık olmuş ya. Yemin ediyorum katil ederler bunlar adama. Durup dururken katil odursun. Hayır o adam da kabahat. Bir eline geçireceğim bunları var ya böyle dilim dilim. Kerime bir şey yapar mı abim gerçekten? Yok ya olur mu? Bize de yazıklar olsun. Koruyamamışız mahallemizin kızını yani. Allah Allah. El alemin çocuğuna da biz mi sahip çıkacağız oğlum ya? Bizi biz ilgilendiririz. Allah'ıma çok şükür siz hiç benim yüzümü yere eğdirecek bir şey yapmadınız vallahi. Ne bir yalanınızı duydum ne de başka bir şeyinizi gördüm. Erkut biraz böyle atar tutar falan ama onun da kalbi temiz ya. Vallahi kalbi temiz. Bak sen ne güzel yuvanı kurdun. Ayşem yuvasını kurdu, kendi başının çaresine baktı. Hatta Erkut'a bile sahip çıkıyor ya bak. Eyvallah Rıza'm ya. İki böyle şenlikli dedik. O da yapacaktık, burnumuzdan getirdin. Sanki seni kardeşine mi dedik ya? Tövbe de Nazmi, ne biçim konuşuyorsun ya? Benzetme öyle. Ay tamam canım, benzetmedik. Bir şey demedik. Yok, yok. Neyse tamam, kapatın şu konuyu. İnsanı katil eder bu laflar bak, yemin ediyorum sana ha. İyi, tamam dedik ya. Sen ne diyordun kızım, söyle. Bir şey demeyecektim abi. Zaten ben de çayımı içer kalkarım. Hayırdır ya daha yeni geldin. nereye kalkıyorsun? Hem anneanne deyip duruyordun ne diyeceksin söyle hadi. Bir şey demeyeceğim abi sizi çok özledim. İyi ki varsınız diyeceğim işte. Oy benim güzel kuzum, anasının güzel kızı. Daha biz dün beraberdik ya, anasına kıyamamıştı da özlemiş gelmiş. Hii, i̇şte işte benim yetiştirdiğim evlat. Bir de milletinkine bak. Aman Allah korusun düşman başına olmasın. Sen iyiliğin için Kerem. İkimiz için de en doğrusu bu. aşklar